Bugün size y eksenine göre simetri almayı animasyonla göstereceğim. Y eksenine göre simetri almak demek ne demek? Y ekseni etrafında döndürmek demek. Peki bu bizim ne zaman işimize yarıyor? Fx'in grafiği verildiğinde f eksi x'in grafiğini bulabilmek için y eksenine göre simetri alacağız. Yani y ekseni etrafında döndüreceğiz. Döndürelim bakalım nasıl bir şekil elde, elde ediyoruz. Bakın bunu döndürdüğümüzde böyle bir şekil elde ettik. Aynadaki görüntüsü gibi yani. O zaman diyeceğim ki f eksi x'in grafiği böyleymiş. Devam edelim. Misal x küp artı bir fonksiyon olsun. Bunu y ekseni etrafına döndürelim. Bakın elde ettiğimiz grafik böyle bir şey. Demek ki bunun y eksenine göre simetriği buymuş. Yani eksi x küp artı birin grafiği buymuş. Misal kosinüs x için bakalım. Bunun y eksenine göre simetriğini alalım. Bakın y ekseni etrafına döndürdüğümüzde elde ettiğimiz grafik bu. Kosinüs x'in grafiği ile kosinüs eksi x'in grafiği birbirinin aynısı oldu. Grafikler birbirinin aynısı olduğu için bu fonksiyonu çift fonksiyon diyeceğim. Sinüs x'e bakalım. Bunu da y ekseni etrafına döndürelim. Bakın elde ettiğimiz grafik böyle. O zaman bundan sonra y eksenine göre simetriğini alacağız dediğinde grafiği y ekseni etrafına döndürdüğümüzü hayal edebiliriz.